Sağ taraftan mini Pekka. Soldan olabildiğince az hasar yemeye çalışıyorum. Kötü kullandı varili. Mini Pekka ne yapıyorsun orospu çocuğu? Şöyle bir çarpma atalım. Tamam. Güzel güzel kıvılcım valla bekleneni veriyor. Hadi aslanım vur. Döşe kafiri, ağzını açan kafirin ağzına girelim hadi oğlum. Heh, bir tane gerçi mini Pekka aldı artık. Böyle böyle kafir gördüğüm zaman çok rahat domaltırım. Hiç heyecan yapmaya gerek yok. Bunun bile fikri var. Bu bile emoji atabiliyor. Baksana. Heh. Şurada bir güçlü madenci emojimiz var. Tam şunun ağzına layık. Sol taraftan kıvılcımı falan bırakmak istemiyorum. Nasıl hoşuna gitti bak görüyor musun? Orada adamın ağzına verme emojisi attık. Nasıl hoşuna gitti. Aa, vites topuzu götüne girsin emojisi attı o da bize. Mezarlık evet belliydi belliydi. Şöyle bir çarpma. Vallahi kasırga on beş level olduğu için ana kuleyi aşıramaz ama en azından iskeletleri öldürürüz. Bravo diyor. Teşekkürler balım. Ne gördün ki bravoluk. Zehir falan atsa da evrimli çarpmamız var. Ama çarpmayı şey atmak sanki daha mantıklı olacak. Dur bakalım. Gayet güzel savunduk. Bir tokmak emojisi atalım. Ne kuduruyordur şu an. Hiçbir şey yapamıyor ya. İpneliğin ortadan bir kıvılcım basıp sinir etsem mi bunu diye düşünüyorum da. Acaba tahmin eder mi? Bir kıvılcım. Hatta belki bir kart gelir. Tamam kasırgayla beraber şu. Hadi vur artık. Hadi lan. Lan oh nasıl döşedim ipneye oğlum. Her şey çok güzel. Lan nasıl kudurtuyorum bunu ya. Gerçekten son anda böyle o kadar rahatladım. O kadar iyi denk geldi ki piçi nasıl kudurttum.